Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün evden çıktık. Yürüyemiyoruz çünkü hala her yer buz. Dedim hiç değilse bahçede bu videoyu çekeyim. O yüzden böyle bir konsept hazırladım. Bugün ne yapacağız? Bugün sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Ben açıkçası daha çok işle alakalı sorular gelir diye düşündüm ama pek öyle olmadı. Şaşırdım. Ee, sizden geldikleri için hepsini cevaplamaya çalışacağız. Hava şu an yaklaşık bir derece civarında. Hafif bir güneşimiz var ama karımız her zamanki gibi olduğu gibi duruyor. Hatta buz oldu. Bunu da eklemek istiyorum. Normalde burası benim bahçe kısmım ama şu an <laughs> karlar altında olduğu için çok bir şey gözükmüyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Az kaldı. Bir iki ay sonra veya iki üç ay sonra buralar yemyeşil olacak. O zaman da video çektiğimizde zaten siz de farkı anlarsınız. Çok daha fazla uzatmadan sorulara başlıyorum. Tabii ki öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız bizleri çok sevindirmiş olursunuz. Yazdık hepsini. Sırayla şimdi çekmeye başlayacağım. Şimdi başlıyoruz. İlk iş sorusuyla başladık. Turist olarak gelip iş bulma şansımız var mı? Bu açıkçası biraz zor çünkü hem nüfusun az bir olduğu bir ülke. Yani geldiğiniz noktada çok lokal kalacaktır. Belki orada aradığınız iş olmayacaktır. Yani bunu uzaktan doğru halledip buraya o şekilde gelmeniz, yani garanti olacak şekilde gelmeniz sizin için daha büyük avantaj sağlar. Ya bu biraz riskli bir iş. Denenebilir. Yeşil pasaportunuz vardır. Kolaydır vize vesaire. Başvuru vesaire yapmayacaksınızdır. Hızlıca gelebileceksiniz. Bu şekilde denenebilir ama yani bulup da gelmek açıkçası daha mantıklı diye düşünüyorum. Hemen bir diğer sonraki soruya geçiyorum. Bu arada bu soruyu soran arkadaşın ya adını şey nickname yazmış. A D M, C N M falan bir şeyler. Tam olarak bilmiyorum. Adem canım mı nedir bilmiyorum. O yüzden şey yapmıyorum. Evet, bu güzel bir soru. Bir sonraki soru. Yaklaşık bir buçuk senedir oradasınız. Evet, hala birinci yıl videomuzu çekeceğiz. Bir buçuk yıl, bir buçuk senedir oradasınız. Giderkenki beklentinizi karşıladı mı? Elif Hanım'ın sorusu. Yani açıkçası biraz ne beklediğinize bağlı. Bu kişiden kişiye değişir. Yalnız bir şekilde buraya gelmiş olsaydık, yani Büşra ile birlikte değil de tek başımıza olsaydı, evet artı yanları olacaktır yine ama eksi yanı çok fazla olacak. Çünkü küçük bir ülke, yani nüfusun az olduğu bir ülke, sosyalliğin sınırlı olduğu bir ülke. O yüzden zorlanması daha yüksek olacaktır ama şu an için biz beklentilerimizi karşıladığımızı düşünüyoruz. E şu an serbest dolaşım hakkımız var. Avrupa'da istediğimiz yere gidebiliyoruz. E yoğun olmayan bir nüfusta biraz daha sakin bir hayat. Trafikten kurtulmak gerçekten büyük bir güzellik. Yani bu hayatımızı İstanbul'da yaşayanlar beni çok iyi anlayacaktır. Hayatımızın en şiddetli, sinirli olduğumuz anları trafikte oluyor maalesef. Çünkü kargaşa var. O anlamda ya büyük etkileri var. Ama biz gezmeyi sevdiğimiz için bizim için en büyük avantajı bu serbest dolaşım hakkı oldu. Ve bunu yani güzel bir şekilde kullanıyoruz. Bir, bir buçuk sene oldu. Yani şu an say- sayamıyorum ama biz sekiz tane ülkeye falan gittik. Yepyeni başkentler gördük. Böyle düşündüğün zaman Türkiye'den bunu yapmak ya belki maddi olarak yine karşılayabilirdik ama işte o vizeydi vesaire çıktı çıkacak, işte sayfalarca evrak götür. Biraz zor bir iş. Yani onu burada bu şekilde bavulunu toplayıp pasaportun yanına alıp çıkman harika bir avantaj ve bu bizim beklediğimiz şeydi. O anlamda beklentilerimizi karşıladığını söyleyebilirim.
Elif Hanım'a da bu sorusu için teşekkürler. Bir sonraki sorumuz arabalardan gelmiş. Elektrikli araba mı yoksa benzinli araba mı? Hangisinin hissi daha keyifli? Elektrikli araba güzel. Ona hiçbir şeyim yok. Ama ben benzinli arabanın da keyifli, özellikle benzinli arabanın da keyifli olduğunu düşünüyorum. Ya biraz klasik olacak ama manueli, manuel araba kullanmanın o vites atarkenki ara pompalamalar falan, onlar benim çok hoşuma gitti, giden bir şeydi. Onlar çok hoşuma giderdi. Elektrikli arabada yok. Ama elektrikli arabada şöyle bir şey var. Özellikle Tesla nezdinde konuşuyorum. Yani çok güzel hızlanıyor. Böyle o hissi biraz anlatması zor. İstediğiniz hıza, istediğiniz anda ve sürekli aynı güçte çıkabilmesi. Onun verdiği haz da bir başka. Almanya'ya giderken ki videomuzda o Alman otobanlarında yani şu hissi bilmek güzel. Yani bassam gidecek. Basmıyoruz. Pilimiz bitiyor. <laughs> Öyle de bir durum var ama bassam gider duygusu insanı güvende hissediyor. İkisi de farklı. İkisinin de hayranları vardır. Belki elektrikli araba daha yeni olduğu için o kadar çok hayran biriktirememiş olabilir ama yani kullanan insanlar, ben ya şunu söyleyeyim, bir daha benzinli araç almam herhalde. Tabii çok kötü bir durum olmazsa, yani şimdi böyle ukalalık yapmayayım. Ama elektrikli araba daha mantıklı, daha ucuz. Onu da söyleyebilirim. Bunun arkadaşın ismini yazmayı unutmuşuz. Yapacak bir şey yok. Tuğba Hanım'dan bir soru. Eksi yirmi beş derece nasıl bir tecrübe oldu? Ya eksi yirmi beş derece şöyle bir tecrübe oldu. Şu an hava şu an hava iki derece gösteriyor. Hissedilen eksi dört derece gösteriyor. E bizim soğuk eşiğimizi biraz aşağı çekti. E bu da güzel yanı oldu. Ama eksi yirmi beşte araba şarj etmeye gittiğimiz bir gün vardı. Arabayı sokete takmam lazım. Yani beş metre yürümem gerekiyordu. O beş metrede sanki her yerimden bıçaklanmış gibi hissettim ya. Ve bayağı zorlayıcı bir durum bu. Eksi yirmi beş yani Oslo'da çok olmazmış aslında ama bizim şansımıza geçen seneki kışa da çok büyük kış demişlerdi. Bu seneki kışa daha da büyük kış dediler. Bekliyoruz önümüzdeki sene daha neler gelecek. İnşallah daha sıcak geçer diye ümit ediyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bir yıllık çalışma vizesi bittikten sonra vizeyi nasıl uzatabiliriz? Bu çalışma vizesini aldıktan sonra bir yılın sonunda eğer hala çalışmaya devam ediyorsanız ve sözleşmeniz, de, sözleşmeniz devam ediyorsa bunu göçmenlik idaresine gidip e, başvurusunuzu yapıyorsunuz. İş sözleşmesi vesaire bunların hepsini gösteriyorsunuz. Bu şekilde uzatıyorlar. Bizde şu durum şu şekilde oldu. Büşra'nın üç yıllık e, çalışma vizesi vardı. Benim yanında geldiğim için bir yıldı. Bir yılın sonunda ben gittim vize görüşmesine. Büşra da benle geldi çünkü ben şu an ona bağlı olarak gözüküyorum. E, Büşra'nın iş sözleşmesi devam ettiği için ve hala birlikte yaşadığımız için e, benim vizemi de şu an otomatik olarak iki yıl daha uzattılar. üç yıl sonra tekrar bir gideceğiz görüşmeye. Ondan sonra işte devam edecek. Ama bu şekilde yani sözleşmeniz, iş sözleşmeniz devam ettiği sürece Firma da size şey yaptıkça devam edebiliyorsunuz. Bir sonraki sorumuz, Norveç'e gelmek için ne yapabileceğimiz hakkında video gelir mi? Yani geldi aslında. Yani daha fazla ekleyebilecek bir şeyim yok çünkü devamı biraz sizin çabanızla alakalı bir şey, uğraşmanızla alakalı bir şey. Videoda Polonyalılarla ilgili bahsettiğim konuda evet yanlış oldu. Bilerek yaptım aslında çünkü insanlarımızın biraz gaza gelmesinin faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlarımız denemekten korkuyor. Yani kendimden de biliyorum. Denemek insana zor geliyor. Ama korkmamak lazım. Bunu deneyebilirsiniz. Ama biraz çaba lazım. İş bulma konusunda da yani işinizi bulup gelmek, az önceki soruda da söylemiştim, daha faydalı. Şahin Bey'e de teşekkürler soru için. Bir sonraki soruya geçelim. Ağzımdan dumanlar çıkıyor şu an, farkında mısınız bilmiyorum ama. Neyse. Fatma Hanım'ın sorusu, iyi bir danışmanlık firması tavsiye edebilir misiniz? Yani bilmiyorum, edemem. Bir tanesi, bir tanesini duymuştum ama o galiba sadece Avrupa Birliği vatandaşları olan Türkler için. Yani bu Bulgar vatandaşlığına geçmiş, Yunan vatandaşlığına geçmiş vesaire, onlar için e, iş ve kalacak yer ayarlıyorlar. Hatta bir abiyle tanışmıştım buraya, o şekilde gelmiş. Ama öyle spesifik olarak bildiğim bir firma yok maalesef. Kemal Bey'in sorusu. Hep elektrikli araçlardan bahsediyorsunuz. Benzinli araç kullanımı nasıl ve yakıt fiyatları nedir? Yani şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üç yılı geçti artık. E, iki bin yirmi üç yılında satılan her iki arabadan birinin elektrikli olduğu bir satış pazarı var Norveç'te. E, Tesla'nın bile özellikle Elon Musk'ın Norveç üzerinde bir hassasiyeti var. Daha fazla kampanya yaptığı Amerika dışında ikinci ülke. E, çünkü nüfusa oranla inanılmaz bir Tesla kullanımı var. Türkiye'de Ege neyse burada da Tesla açıkçası o. Çok fazla var. Çok fazla tüketiliyor. Bunun en büyük avantajı işte her yerde şarj istasyonu olması, her yerde elli altmış tane şarj istasyonu. Yani bir şarj istasyonunda elli altmış tane pompa var diyeyim. Öyle açıklayayım. Şarj ünitesi var. Bu yüzden insanlar tercih ediyor. Norveç bildiğiniz gibi petrol üreticisi bir ülke ama petrol fiyatları Avrupa'dan daha pahalı. Dün gördüm en son. Bazen değişebiliyor. yirmi üç kron civarındaydı. Yani euroya çevirirsek iki euro civarında şu an. Ama onun dışında elektrikli arabanın kilowatt şarjı şu an Tesla'da kilowatt başı üç kron. Yani yetmiş beş kilowatt olduğu zaman yetmiş beş çarpı üç, şu an hesaplayamadım. Kemal Bey'in de sorusu için teşekkürler. Fatih ve Emel Hanım'dan bir soru varmış. Dönmeyi düşünüyor musunuz yoksa kalıcı olarak terk mi ettiniz ülkeyi? Birincisi biz ülkeyi terk etmedik. Ee, sadece şu an iş için, farklı bir deneyim olması için Norveç'te yaşıyoruz. Yani bu terk etmek olmuyor. Terk ettim mi bir daha hiç geri gidilmez. Bir ay sonra İstanbul'dayım. Gelirseniz görüşebiliriz. İnsan şöyle yola çıkmaz. Biz bir gidelim gelelim de hızlıca bakalım gelelim. Bir sene sonra dönelim. Ya bu bir şey değil. Bu kadar kolay değil. Kurulu düzen mevzusuna girmeyeceğim. Kurulu düzen diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Çünkü bizim buraya gel- gelmeden önce İstanbul'dan yani otuz yıllık bir düzenimiz vardı sonuçta. Bir buçuk hafta sürdü o düzeni bozmak. Ya burası için de aynı şeyi düşünüyoruz. En nihayetinde Türkiye'mize dönmeyi düşünüyoruz. Ya bu bir gerçek. E, yaşıyoruz, te- tecrübe ediniyoruz. Eşim şu an çalışıyor, ben çalışmasam da. Bu da benim için farklı bir tecrübe oluyor. Büşra için ayrı bir te- farklı tecrübe oluyor. E bunları işte biriktirip Tabii ki gelmeyi düşünüyoruz. İnşallah daha güzel bir Türkiye'ye. Mehmet adaşımdan güzel bir soru gelmiş. Türkiye, ha bir de şey e, katmanlı bir soru sormuş. Türkiye'de en çok özlediğiniz şey nedir? Yemek ve insanlar dışında demiş. Yani bununla çok net bir cevabım var. Umarım yanlış anlamazsınız. Ben buna bu sorunun en güzel cevabı olduğunu düşünüyorum. Taharet musluğu. Bu musluk harika bir buluş. Ya bunun burada olmaması, yani bu, bu seviyeye gelmiş bir ülkede hala kullanılmaması çok yadırgıyorum. İnşallah yarın öbür gün kendi evimde olduğunda e, ilk yaptıracağım şey direkt bu. Taharet musluğunun önemini anlayın. Vallahi çok büyük lüks. Çeken anlar. Neyse. Arda Bey'in sorusu. Kar mı daha kötü, buz mu? Kesinlikle buz. Yani kar güzel, yine yumuşak yürüyorsun. Sertleşiyor, sert oluyor, yine yürüyorsun. Ben bu videoyu çekmeden önce ilk önce bahçeyi temizledim. Sonra gittim tuz attım. Buz. Çünkü yürünmüyor. Yani kamera taşıyacağım, taşıyamazdım. Son bir haftadır buz var. Aya- ayaklarımıza çivi takıyoruz, onunla yürüyoruz. Ama bitsin istiyoruz artık. Çünkü en büyük çile buzmuş yani. Kar, kar küremek falan evet yorucu ama buz oldu mu yani şey bitiyor, yaşam bitiyor. O yüzden kar direkt. Hafiften üşümeye başladım. Daha o kadar eşiğim düşmemiş. Yiğitcan Bey'in sorusu. Aşçılıkla alakalı maaşlar nedir ve nasıl gelinebilir? Gelenler var mı? Gelenler var. Bunu direkt söyleyebilirim. Çünkü e, Instagram sayfamızdan da yazıştık. Hatta gel, gelmiş olabilir şu bu ara. E, onunla da bir video çekip sorularınızı onlara da aktaracağım. Nasıl gelinebilir? Yani iş bularak gelmiş kendisi uzaktan doğru ki burada aşçılık anlamında bayağı bir iş arama, iş arayışı var. İşçi arayışı var. Aşçılar da özellikle tercih ediyor. Maaşlar videomuz var. Maaşlar videomuza bakarak diğer mesleklerin de var. Hepsini inceleyebilirsiniz. Başka bir Elif Hanım'ın sorusu. İslami anlamda bir ırkçılık var mı? Yani İslami olarak bir şey olduğunu ben yani görmedim. YouTube'da var birkaç tane video işte İslam düşmanı vesaire bilmem ne. Bir Avrupa ülkesine göre bence en iyi konumda olan noktalardan biri. Ya kendileri de çok fazla inançlı değil. O yüzden yani her inanca biraz aynı mesafedeler gibi, gibinin altını çizeyim burada kalsın. Ama ırkçılığa vuracak bir durum yok. Yani Oslo'nun göbeğinde camimiz var. Hem Türk camisi var, hem İran'ın camisi var, Pakistan camisi var. Gayet de gidiyoruz, geliyoruz. Hiçbir problem olmuyor. Keza deprem zamanı bu camilerde işte yardımlar toplanırken Norveçli insanların da gelip katılması vardı. Filistin konusunda mesela hiç bitmeyen bir eylem var. Norveçlerin en çok yaptığı şey koşudur mesela. Koşarak Filistin eylemi yapıyorlar sürekli. Tren garlarında işte kefenleriyle giyip çocukların işte acısına dikkat çekmek için bu şekilde şeyler yapıyorlar. Yani o anlamda öyle bir ırkçılık olduğunu ben düşünmüyorum. Görmedim. Yaşayanlar varsa tabii onların ayrı tecrübesi vardır ama ben açıkçası öyle bir şey görmedim. A. Koray Bey, pahalı bir yer olduğunu söylüyorsunuz. Ziyaret için gelsek günlük yemek masraflarımız ne olur? Tamamen yine bu biraz kişisele geçecek. Kişisel bir konu yani ne yediğinizle alakalı. Şey vardır, Big Mac hesabı denen bir hesap vardır globalde. Ee, oradan şey yapabilirsek Bir kişilik Big Mac menü, menü olarak büyük boy mu oluyor, orta boy mu oluyor? Şimdi onu çok hatırlayamadım ama yüz elli kron civarında. Yani buradan hesaplanabilir. Ama güzel bir pizza yemek istediğiniz zaman iki yüz elli kron civarını veriyorsunuz. Ya biraz yeme içme de pahalı. Çünkü işçilik pahalı olduğu için bunlar da pahalı. Su çok pahalı. Mesela dört euro bir su bakkaldan alırsanız. Ama şunu unutmayın, Norveç'te her yerden su içilir. Yani musluklar çok iyidir. O yüzden gidip de suya para vermeyin. Bunu da söylemiş olayım. Koray Bey selamlar. Türkiye'den nitelikli göç yapmak mümkün müdür? Engin Bey'in sorusu. Ben değil belki. Ben bu konuda çok şeyim. Ama eşim nitelikli bir göç sonuçta. Ve şunu söyleyebilirim. Birçok arkadaşımız var bu şekilde gelen. Her gün yenileri geliyor. Düzenli olarak buluşmalar yapıyoruz. Yeni gelenleri aramıza alıp işte yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz de yeniyiz aslında. Bizden çok daha eskiler var. Bizden daha eski olan. Onlar işte bizlere aktarıyor. Biz onlara aktarıyoruz. Böyle böyle birbirimizi tamamlıyoruz. Ve yani sürekli yeni insanlar geliyor. Yani nitelikli göç mümkün. Sadece burası için değil. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi Almanya için de çok mümkün. Farklı ülkeler için de mümkün. Hollanda'yı zaten küçük bir Türkiye yaptık. Mümkün diyeyim Engin Bey. İnşallah siz de eğer bu yönde bir niyetiniz varsa siz de başarabilirsiniz. Gelmek için hangi üniversiteden mezun olmak gerekir? Murat Bey'in sorusu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çalışan arkadaşlardan örnek vermek, vermek istiyorum. Eşim Kocaeli Üniversitesi. Ee, Boğaziçi'li var, İTÜ'lü var, Yıldızlı var, Karabük Üniversitesi var. Yani şey değil bu, üniversiteyle alakalı bir şey değil. Eskiden de derler bizim üniversitelerin kıymeti. Şimdi hepsi belli bir standartta gibi, yani ekstra bir fark. Tabii ki Boğaziçi ve ODTÜ'yü yine ayrı tutmak gerekir ama ona çok bakmıyorlar. Ne iş yaptığına bakıyorlar. Nelerle uğraştın, nasıl bir tecrüben var, e, mülakatta başarılı mısın? Bunlara bakıyorlar. Yani üniversite çok şey değil. Her üniversiteden de gelen var yani. Kimi daha ne üniversiteler vardır benim tanışmamışımdır yani. O yüzden şey yapmayın. Üniversite, üniversite bir engel değil. Esra Hanım'ın sorusuna aslında cevap vermiş gibi olduk. Sizin gibi iş bularak gelen Türk arkadaş, Türk arkadaşlarınız var mı? Ayda bir görüştüğümüz için her buluştuğumuzda yeni bir beş altı kişi geliyor. E, gruplarımız var. Oraya sürekli yeni eklenen insanlar oluyor. Yani sürekli gelenler var. O yüzden şey değil. Gelmeyen kimse yok yani. Bir biz değiliz burada. Tahsin Bey, evlenerek gelmek için bir <laughs> şart var mı bildiğiniz? Yani benim tek bildiğim şey var. Bir altı ay birlikte yaşama. Yani Norveçli biriyle evlenecekseniz altı ay Türkiye'de veya Norveç'te e, birlikte yaşamış olduğunuzu ispat etmeniz gerekiyor. Bir sürü şey vardır herhalde ama benim en temel bildiğim şey bu. Yani direkt evlenip gelmek olmaz. E, buraya gelecek olan, Türkiye'deki gelecek olan arkadaşların da e, gelmeden hemen önce evlenmek, öyle vize başvurusu yapmak biraz sıkıntılı olabilir. Evlenip altı ay geçme şartına bakıyorlar. Hatta nasıl evlilik teklif edildi, işte düğün fotoğrafları vesaire bir sürü kanıt da isteyebildikleri durumlar oluyor. Tahsin Bey, bilginize hayırlı işler. Ahmet Bey'in sorusu, Norveç yemek kültürüne alışabildiniz mi? En özlediğiniz Türk yemeği. En özlediğim Türk yemeği Adana kebap. Bunun altını çok güzel çizerim. Ama bunu dersem de çiğ köfteye haksızlık etmiş olurum. Adana ve çiğ köfte ikisi aynı anda. Evet.
Yemek kültürüne alışamadık. Yani yemek yok çünkü. Bir kültür yok. Kültür için önce bir kaç bir şey pizza var. Neyse. Berberlik yapmak için Norveç'e nasıl gelebilirim? Tolga Bey'in sorusu. Çok lokal bir iş olduğu için bunu LinkedIn'den bulamazsınız diye düşünüyorum. Anca işte böyle Facebook sayfalarından vesaire bizim coğrafyadan e, burada olan insanlar var. Onlarla iletişime geçerek iş olanağı sağlayabilirsiniz. Onun dışında geri kalanı biraz zor açıkçası. Ama umarım yaparsınız. Yani bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Abdullah Bey'in sorusu Türkiye... <laughs> Bu soru direkt bana gelmiş. Türkiye'de mühendis olmak mı, Norveç'te kurye olmak mı? Buna şöyle cevap verebilirim. Yine insana bağlı biraz, ne yapmayı beklediğine, hayattan ne beklediğine göre değişebilecek bir soru bu. Yani biz şu an tek maaşla, resmi olarak tek maaşla geçinen bir aile olarak ikimizden biri Türkiye'de boşuna çalışıyormuş. Yani onu şey yapabiliyoruz. Yani şu an biz iki kişi çalıştığımız anda seviye daha farklı bir noktaya çıkacak. Yani o yüzden burada kurye olmak, Türkiye'de mühendis olmaktan daha huzurlu olacağını düşünüyorum. Ya sadece maddi anlamda değil, iş hiyerarşisi vesaire. Çünkü Türkiye'de mühendis olmak da kolay değil. Yani mühendis biraz arada kalan bir birim. Özellikle fabrikalarda işçiler, ustabaşları, işte mühendisler, yöneticiler, müdürler, daha da müdürler, en büyük müdürler. Mühendis burada çok arada bir kalan, işçi kısmının sorunlarıyla, yöneticilerin sorunlarıyla, daha üstlerin sorunlarıyla, sorunlarıyla, hepsinin sorunlarıyla uğraşan bir birim. Burada nasıl işliyor bilmiyorum ama iş hiyerarşisinin bu kadar sert olmadığını biliyorum çalışan arkadaşlarımızdan. Ben burada kurye olmayı seçerdim. Şu an kurye değilim ama. Ben bu videoyu kayda başlarken gelen sorularınıza da baktım. Onlara da birkaç bir şey söylemek istiyorum. İsmini şimdi hatırlamıyorum ama soruyu yazdı, gördüm az önce kayda başlamadan önce. Yeni gelen birinin Norveç'te ev alması mantıklı mı diye sormuş. Evet, çok mantıklı. Çünkü kira ödemesiyle evin taksitleri aynı paraya geliyor. Hatta OBOS denen bir yarı yarıya ödeme sistemi var. E, evin yarısını alıyorsunuz, yarısını bir kurum alıyor. Sonra o kuruma düşük bir kiradan evin geri kalan kısmına kirasını veriyorsunuz. Yani en başta düşük bir meblağınız varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Onun dışında başka bir bakayım Instagram'dan tekrar diğer sorulara. Evet, şimdi baktım sorulara. Ee, şunu sormuşlar. Bir tanesi dizilerden gelmiş. Ragnarok'tan. Etta'ya gittiniz mi? Etta olan bir yer değil. Biz de baktık hemen. Hemen gidelim dedik. Fotoğraf, video çekeriz. Öyle bir yer yokmuş. Kurgusalmış. Yani tam yeri de hiçbir yerde bulamadık. Yani çekim yeri neresi? Onu da açıkçası şey yapamadık. Diğer soruda pişman mısınız? Geldiğinizde değdi mi? Evet, değdi. İyi ki geldik diyoruz. Mutluyuz. Yani yine olsa yine yaparız. Burada yaşayıp da şey yapmak nankörlük olur. Burası güzel bir coğrafya, güzel bir ülke. Yani o yüzden bunun tadını ve hakkını vermek lazım. Nankörlük yapmamak lazım. Hiç pişman değiliz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Bir diğer soru da geldik diyelim, cebimizde ne kadar para olması lazım? Aslında bizim ilk videolarımızda vardı, bundan bahsetmiştik. Biz evi sıfırdan kurduk. Yani, yani sıfır eşyalar aldık. Mesela onu yapmayabilirmişiz. Yani orada bizim hatamız oldu açıkçası. Çünkü kiradasın yani, hemen gidip en sıfırlarını almadan da, çünkü daha denemesin belli değil, belki altı ay sonra kabul görmeyeceksin ve diyecekler ki arkadaş biz istemiyoruz. Ya bu sebepten biz sıfır alarak belki biraz hata yaptık ama beş altı bin euro paraya, yani hatta bizim evin tamamı galiba sekiz bin euroya kurduk. Ekstreme uçmak gerek yok. Daha küçük hatta eşyalı evler bile tutulabilir. Bu da mantıklı ilk başta. Biz biraz yapmadık. Biz biraz gözü karalık yaptık galiba. Bilmiyorum neden böyle oldu. Ama yani hiçbir şey yapmadan da şey yapılabilirdi, yani gelinebilirdi. Yani daha düşük paralara da bu işler halledilebilir. Yani beş altı bin euro parayla halledilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında diğer soruyu da bakalım. Bir diğer soru da bağlı olduğunuz bizim ülkemizdeki gibi bir aile hekimliği sistemi var mı? Evet var. Hepimizin işte bağlı olduğu, değiştirebildiğimiz, seçebildiğimiz, yani sonradan modifiye edebildiğimiz bir sistemde bir aile hekimimiz var ve biz de ona bağlıyız. İlk önce ona gidiyoruz. O bizi hastaneye sevk ediyor. Yani gerekli durumlarda. Ben bir buçuk senedir daha hastaneye gitmedim çok şükür. E, eşim bir kere gitti. Onda da sevk etmedi zaten. Paraset verdi. <laughs> Öyle de bir sistemleri var. Selçuk abim var. E, buraya yeni geldi o da. Ya yeni de dediğim Eylül'de geldi. O sormuş. Kar ne zaman biter? Vallahi bilmiyorum ne zaman biter. İnşallah biter. Sizden gelen sorular bu kadardı. Daha fazla sorunuz varsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Bilgimiz çerçevesinde yanıtlamaya çalışacağız. Daha fazla bu tarz sorularınız olursa eğer topluluk sayfasındaki e, oraya bir post atarım. Oraya yazarsanız bir sonraki videoda bunlardan da bahsederiz. Arada bu şekilde yapabiliriz. Belki bir canlı yayın yapabiliriz hep birlikte. Biraz daha bir kalabalık olursak. Şu kanal bir on bin üzerine çıkabilirse, şu an dokuz bin beş yüz civarında vesaire. Umarım birlikte büyüye büyüye gideriz. Anlatacaklarım bu kadardı. Sizden gelen sorular bu kadar, daha doğrusu ben pek bir şey anlatmadım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Oslo'dan hepinize çok selamlar.